<laughs> Bak, makyaj seni güzel yapar mı sanıyorsun? Lütfen beni rahat bırak. Seninle işim bitmedi Cinderella. Yeni kıyafetini dene. Daha güzel göründün. Sen olsan nasıl hissederdin Stella? Artık o kadar da güzel görünmüyorsun. Gidelim, onu dinleme. Ne? 10.000 beğeni mi? Keşke benim de böyle arkadaşım olsa.
Selena en iyisi.
Al senin. Olamaz. Aa, popülerim.
It's my party dance. I am cool and fancy. My color is white. Give me all your vibe. Go, go, go.
Yumi, yardım mı lazım?
Bunu bilerek mi yaptın?
Ben yapmak istememiştim.
Madem ilgi odağı olmayı bu kadar çok seviyorsun...
Kızlarla böyle konuşma, tamam mı? Yine yaptı. O harika.
O benim kahramanım. Birisi zayıfları korumalı.
Her zaman etrafta olması şüpheli değil mi? Bu dünyayı daha iyi hale getiriyorum. Hey Selena. Merhaba Yumi. Yine beni koruduğun için sağ ol. Daha önce senin gibi gerçek bir arkadaşım olmadı. Selena, Selena.
Selena, Selena.
Çok havalısın, bir fotoğraf. Ama ben...
Yeni ayakkabılarım. Bedelini ödeyeceksin. Artık zorbalık yok. Artık zorbalık yok. Artık zorbalık yok. Artık zorbalık yok.
Hey, these people come closer. Hey, I am like the sorceress. Yeah, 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 yeah. These people come closer. Yeah, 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 yeah.
O hep zamanında gelir. Yıldız.
İyiliğin kraliçesi.
These people come closer. Hey, I am like the sorceress. Yeah, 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 yeah. These people come closer. Yeah, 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 yeah. Hey, these people come closer. Hey, I am like the sorceress. Yeah, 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 yeah,
Selena harika. Yine yaptı.
O en iyisi.
Yaşasın. <clears throat> Her zaman insanlara zorbalık yapıp karşılığında para almak istedim. İyi bir şey yapıyorum. Ah evet tabii. Bir videoda etiketlendin. Zamanımızın kahramanı. Yardımın için sağ ol ama zorbalık daha da kötüleşti gibi hissediyorum. Artık dayanamıyorum. Bu da kim?
Sence de bunu bilerek yapmıyor mu?
Kimsin sen?
Telefonuma bak.
Ne? Yumi'yi gördün mü? Yumi bugün okulda mı? Hey, Yumi'yi gördün mü? Nerede o? Yumi'yi gördünüz mü? Yumi bu dönem izin aldı. Ne? Yani ona bir şey mi oldu?
Yeni şova ihtiyaçları var. <laughs> Yumi, neredesin? Ne oluyor? Garip davranıyor.
Şimdi bana inandın mı?
Olamaz. Yumi, neden okula gelmedin? Senin için endişelendim. Üzgünüm, artık yapamıyorum. Okul değiştirmek istiyorum.
Hayır.
Yani hayır, öylece vazgeçmemelisin. Zorbalığa birlikte karşı koyalım. Artık kimse sana zarar veremez. Bu okuldaki hayatım berbat. <gasps> Oh, sorun yok. Hemen dönerim.
Telefonunu kontrol et.
Daha fazla para ver yoksa yardımı bırakırım. Beni görmezden gelme. Fedakarlık yapmadan kraliçe olamazsın. Gitmem gerek. Umarım fikrini değiştirirsin.
Yarın Stella'nın partisine gel yoksa tüm gösteriyi kaçıracaksın.
Hey Yumi. Burada olduğun için çok mutluyum. Bak, sadece bizim için parti verdiler. Aslında sadece benim için ama sen de harikasın. Dünya daha iyi bir yer artık. Ama ben...
Hey!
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 Hey! Hey! Müziği kim kapattı?
Selena'yı TikTok kraliçesi unvanıyla tebrik edelim. Kendini koruyamayanları korudu. Zorbalara karşı çıktı. O gerçek bir nezaket elçisi. Ama o gerçekten ne kadar nazik. Nedense zavallı Yumi'yi korumak için her zaman doğru zamanda doğru yerdeydi. Ama bu gerçekten bir tesadüf müydü? Kim olduğumu merak ediyor olmalısınız. Benim tamamen kötü biri olduğumu düşünüyordunuz ama...
Gerçekten okuldaki en kötü kişi ben miyim? Yoksa Aziz Selena göründüğü gibi biri değil mi? Yumi! Ama ben...
Video TikTok'ta yayınlandı bile.
Ve 10.000 beğeni aldı.
Söyle onlara sana yardım ettim. Artık o kadar popüler değilsin galiba. Ben hep senden bir adım öndeydim. Artık okulun gerçek kraliçesinin ben olduğunu kanıtladım. Ve popülerliğimi kimseyle paylaşamam. Yeter! Lütfen durun. Kimsenin kimseyi aşağılamasını istemiyorum. Beğeniler için insanları incitmemelisiniz. Stella kadar popüler olmak istediğini biliyorum. Doğru şey yaptığını düşündün. Seni affediyorum. Özür dilerim. Kimseyle rekabet etmene gerek yok. Hepimiz senin okuldaki en güzel kız olduğunu biliyoruz.
Bu ne cüret? Stella benim.
Onu seviyorum.
Hayır, onu ben seviyorum.
<laughs> Lütfen şunu keselim hemen. <laughs> Sonrasında Selena gerçekten 100 milyon aboneye ulaştı. Ama tamamen farklı bir nedenden dolayı popüler oldu.
Teşekkürler Selena.
Sen bir rol modelsin. Ve kazancının bir kısmını hayır kurumlarına bağışlamaya başladı. Bu yetimhane için 100.000 dolar. Stella bana sataşmayı bıraktı. Hatta daha fazla özgüven kazanmama yardım etti. <laughs> Ve okul sonunda zorbalığa karşı yeni kurallar koydu. #kibarol.